Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, penye kumaşımdan pantolon dikeceğiz arkadaşlar. Yani pantolon kalıbı çalışacağız. Bu kumaşlarınızı değiştirerek bu kalıptan pantolon, pijama, eşortman her şeyi dikebilirsiniz arkadaşlar. Benim çalışacağım beden 46 beden. Kumaşımı iki kat yaptım. Penye kumaşımı serdim. Açık kenarlar burada. Kapalı kenarlar da burada. Bunda hiçbir önemi yok. Açık kenar, kapalı kenar. Şimdi hemen şöyle kumaşımın üzerinden bir referans çizgisi çiziyorum. Şu şekilde bize yardımcı olsun diye. Kumaşımın kenarından da şuradan hemen bir çizgi çiziyorum. Kenar kötü kumaş atılsın diye. Evet. Evet arkadaşlar, pantolon kalıbı için gereken ölçüler bize bel, kalça, diz boyu, diz genişliği, paça genişliği ve pantolon boyumuzdur. Bir de oturuş yüksekliğimizdir. Oturuş yüksekliğimiz her videomda anlatıyorum. Sert bir zemine oturarak bel ve kalçamızın olduğu yerdeki ölçüdür arkadaşlar. Bunu sert bir zemine oturarak ölçüsünü bulabiliyoruz. Evet. Şimdi benim çalışacağım bedenin oturuş yüksekliği 28 santim. Şöyle 28'den işaret alıyorum. Mezromu hiç kaldırmadan diz ölçümü alıyorum 61,5 santim. Ve hemen pantolon boyu ölçümü alıyorum. Pantolon boyum 100 santim. 4 santim de kıvırma payı veriyorum. Şimdi bu ölçülerimizi hemen kenardaki çizgimize dik açı uygulayarak 90 derecelik dik açı uygulayarak uzatıyoruz. Oturuş yüksekliğimiz, diz ölçümüz, boy ölçümüz ve 4 santim dikiş payımız. Evet arkadaşlar, şimdi Kalça ölçümüzü 4'e bölüyoruz. Benim kalça ölçüm 116 santim. 116 bölü 4 eşittir 29, 1 santim eksiltiyoruz. Öncelikle pantolonda ön beden çalışılır. Eksi 1 yapıyoruz, 28. Şimdi bizim ön paçamız şu şekilde 28. Belini lastikli yapacağımız için bu 28 ölçüsünü yukarı doğru ölçüyorum ve kapatıyorum burayı. A ölçümüzü bulmak için 28'i 4'e bölüyoruz. 28 bölü 4 eşittir 28 bölü 4 eşittir 7 santim. Şimdi buraya ön ağ için 7 santim çıkıntı yapıyorum. Şöyle. Şimdi ağımızı güzelce verebilmek için yukarıya doğru da 7 santim ölçüyorum. Ve burayı şu şekilde ağımı çiziyorum. Evet, şimdi gelelim en önemli yer ütü hattı, düz boy ipliği. Ütü hattı düz boy ipliğini düzgün yapmazsak arkadaşlar pantolonumuz dönme yapar, paçalarımız. Şimdi kalça ölçüsü 1 bölü 4, ön baldır ölçümüzde eklediğimiz ağ ölçüsünü komplesini buradan ölçüyorum. 35,5 santim ve 2'ye bölüyorum. 35,5 bölü 2. 17,75 yapıyor arkadaşlar. Şimdi şuradan 17,75'imizi işaretliyoruz. Bunu bütün aşağıya kadar işaretliyorum. Ve ütü hattımızı düz bir şekilde çiziyoruz. Evet. Ütü hattımızı çiziyoruz. Ve şimdi buraya diz ölçümüzü yerleştireceğiz. Diz ölçümüzü ölçüyoruz rahat bir şekilde.
Şöyle benim diz ölçüm 51 santim. Diz ölçümüzü 4'e bölüyoruz ön paça için. 51 bölü 4 eşittir 12,75. 13 de diyebiliriz biz buna. Bir eksik yapıyoruz, 12. 12 buraya. Diz ölçümüzün 12 sağına 12 soluna yerleştiriyoruz. Diz ölçümüzü aldık. Evet. Şimdi paça ölçüsü de aynı şekilde arkadaşlar. Paça ölçüsünü de paça ölçümüzü alıyoruz. 1 bölü 4 yapıp bir eksiğini ön paçamızda kullanıyoruz. Ben şöyle 10 santim kullanıyorum paçamda. Hatta 11 yapalım. 11 olsun. Evet. Şimdi dizle paçayı birleştiriyoruz. Sağdan ve soldan birleştiriyoruz. Şurayı da yanımızı birleştiriyoruz. Ve ön ağımızı bu şekilde birleştiriyoruz. Ön ağımızı da bu şekilde birleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ön pantolonumuz çıktı arkadaşlar. Belimizden, ön belden 3 santim inme yapıyorum. Ve şu şekilde çiziyorum. Fakat önce kesmeyeceğim ön belimi, daha sonra keseceğim. Çünkü arkada buna uyarak bir işlemimiz var. Şimdi birer santim dikiş payı vererek eşortmanımız, pantolonumuz, pijamamız, her ne dikmek istiyorsanız bu kalıbı hepsinde kullanabilirsiniz. Şimdi ben burada kesiyorum. Birer santim dikiş payı veriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön paçamız hazır. Şimdi ön paçamızı hemen şöyle kumaşımın üzerine alıyorum. Kumaşımı çekiyorum kendime doğru. Ve sağdan soldan üstten pay vererek yerleştiriyorum. Şu şekilde. Düz boyuna dikkat ederek. Düz boyumuz nedir arkadaşlar? Bakın buradaki ütü hattımız. Şöyle kumaş kenarından ölçüyoruz. 30 santim. Her yerden 30 gelmesi gerekiyor. Düz boy ipimize dikkat etmek için. Bakın kumaşımın düz boyunu ölçerek yerleştiriyorum. Her yerden 30 olacak. Evet. Şimdi şurayı biraz daha çekmem gerekiyor. Çünkü ön ağımızı için pay gerekli. Şöyle tekrar yerleştiriyorum. Ve düz boyunu tekrar ölçüyorum. Evet. Düz boyumuza dikkat ederek yerleştirdik. Şimdi bu hatları sağdan soldan uzatıyorum. Dizimi uzatıyorum. Diz çizgimi, kalça çizgimi uzatıyorum. Şöyle. Evet. Arka bacak ön bacaktan her zaman 2 santim fazla olur. Şimdi buralardan ikişer santim fazlalıklarımı veriyorum. 2 santim. Dizden de veriyorum. 2 santim. Şu şekilde. Bu arka yandan da veriyorum. Belden 3 santim veriyoruz. Belden 3 santim. Şimdi burayı kesmedik ya arkadaşlar. Buradan şöyle 3 santim fazlalık veriyorum. Ve cetvelimi şöyle yana 0 koyarak 3 santim fazlalık verdim ya. Şurayı şu şekilde yükseltiyorum arkayı.
Evet. Şimdi ön ağımızda 6 santim kullanmıştık burada. 1 santim eksiğini burada kullanıyoruz. Şuradan 6 santim ilave yapıyorum. Ön ağ için, arka ağ için pardon. Ön ağ eksi 1. Buraya uzatıyorum. Arka ağımız toplamda 14 santim oluyor. Şurayı ölçüyorum. 34 santim. Bunu şöyle 1 santim eksiğini buraya işaret alıyorum. Bakın arkadaşlar, şuradan 1 santim eksiğini buraya işaretliyorum. Ve arka ağımı bu şekilde çok kolay, basit bir şekilde 1 santim aldığım ölçüye düşerek çiziyorum. Arka ağımız çıktı bakın. Görüyorsunuz arka ağımı çıktı. Evet, şimdi bu ikişer santim ölçülerimizi birleştiriyoruz. Şurayı da cetvelle birleştiriyorum. Şurayı da birleştiriyoruz. Şurayı da birleştiriyoruz. 3 santim fazlalığımızı. Ve burayı önce şöyle cetvelle düz bir çizgi çekiyorum. Bu ara burayı ölçüyorum arkadaşlar. Şöyle 33 santim. 16,5. Bunu 1/2 yapıyorum. 16,5. Bu çizgiye dik açı yaparak 1 santim içeri giriyorum. Bakın pijamalarda, pantolonlarda ağlar çekme yapıyor ya arkadaşlar. Bu işlemi yaptığınız zaman çekme yapmayacaktır. Şimdi şu şekilde riga cetvelimle bunu ağımdan 1 santim çıktığım yerden ve dizden bunu bir şöyle bakın çiziyorum. Gördüğünüz gibi bizim yeni çizgimiz bu. Şu iptal. Evet arkadaşlar. Bütün kasmanın sebebi bunu yapmadığımız için. Şimdi arka kalıbımız da çıktı. Kesmeye başlıyoruz. Öncelikle ön bedenimdeki düşüklüğümü 1 santim dikiş payı vererek yapıyorum. Önümüz tamam. Önümüzü kaldırıyoruz. Arka pantolonumuzu çiziyoruz. Arka pantolonda dikiş payı vermiyorum çünkü ön kalıbımda vermiştim. O yüzden çizgilerin üzerinden kesiyorum. Bakın çok kolay, pratik. 46 beden Pantolon kalıbımız. Evet. Ön ve arka paçalarımız çıktı. Bakın arka paçamız ve ön paçamız gördüğünüz gibi. Bunun belini sonradan takacağım arkadaşlar. 8 santimlik bir bant keseceğim. Belimizi ölçeceğiz. Daha önceki videolarımda da var. Evet arkadaşlar, 46 beden pantolon kesimimiz bu kadar. Şimdi ben pantolonumu dikip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 santimden pijamamın belini ölçtüm. Belimiz 116 santim kalçaya göre çalıştığımız için. Şu şekilde bandımı kestim 8 santimden. Lastiğimi de ondan eksik kestim ve burada bu bandımın içine lastiğimi yerleştiriyorum. Şu şekilde düz dikişte lastiği kemerimin içine yerleştiriyorum. Lastiği tutmayacak şekilde bandımı ucundan dikiyorum gördüğünüz gibi. İki ucunu bir araya getiriyorum ve lastiği içinde çeker gezdirerek şu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde lastiği komple bunun içine yerleştirerek bandımı hazırlayıp pantolonumun beline takıyorum.
Evet, lastikli kemerimizi hazırladık gördüğünüz gibi. Ve kemerimizde bir tane dikiş var. Bu dikişi tutuyorum. Şöyle pantolonumun, pijamamın arka dikişine denk getirerek yerleştiriyorum. Ve buradan birleştirmeye başlıyorum. Evet. Ben önce şöyle düz dikişte dikiyorum. Sonra overlock'ta temizleme yapacağım. Belimizi ölçerek hazırladığımız için bakın bu kemerimiz pantolonumuza tam denk gelecektir. Dikişin 1 milim ilerisinden dikiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kemerimizi takmaya devam ediyoruz. Evet, kemerimizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi kemerimizi bu şekilde pantolonumuza, pijamamıza diktik. Şimdi overlockla temizleyeceğiz ve pantolonumuz bitti. Bitmiş halini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu da pantolon kalıbımızın dikilmiş hali. Gördüğünüz gibi burası ütü hattı. Gördüğünüz gibi bakın şöyle açıyorum pantolonumu. Çok da güzel oldu. Bakın arkadaşlar, bu pantolonumuzun temel kalıbı. Bu kalıp üzerinde oynayarak, uygulama yaparak istediğiniz her modeli yapabilirsiniz. Sigara paça yapabilirsiniz. İspanyol paça yapabilirsiniz. Bu sizin elinizde. Bu temel kalıbımız. Kemerli fermuarlı yapabilirsiniz. Buralardan cep yapabilirsiniz. Bu kalıbı ben size göstermek istedim arkadaşlar. Bakın mükemmel bir kalıptır. Ağda hiçbir çekinme, dönme olmaz arkadaşlar. Bakın özellikle paçaları kasıyor diye soran arkadaşlarıma bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kasma, dönme olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pantolonumuz harika oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.